Her şey milletimizin refahı, rahatı ve huzuru için dedi. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden sonra Türkiye'de her alanda büyük bir atılım, büyük bir reform gerçekleşti. Türkiye'nin geldiği noktayı göstermesi, merkezine insan alan bir siyaset anlayışının neleri başarabileceğini göstermesi açısından doğalgazdan bir örnek paylaşmak istiyorum sizlerle. iki bin ikide Türkiye'de biraz önce de arkadaşlarımız ifade etti, kaç şehirde doğalgaz vardı? Bunu biliyor musunuz? altı. Sadece altı şehirde. Düşünün ki İstanbul, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerin pek çok ilçesinde bile o dönem halihazırda doğalgaz yoktu. Bu kardeşiniz İGDAŞ'ta bin dokuz yüz doksan dörtte işe başladığında, o zaman Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştu. Bizi de İGDAŞ'ta yönetici olarak başlamıştı. Keza burada aramızda Çorum Gaz'ın Genel Müdürü var. Yine İGDAŞ'ta beraber mesai arkadaşla yaptık. TEDAŞ'ın Genel Müdürü aramızda. O gün sadece İstanbul'da bile merkez bazı birkaç ilçede vardı. yüz on bin abone kaydetmiştik. Yarısı ancak doğalgaz kullanıyordu. Kim, kim düşünürdü ki gün gelecek Çorum'a, Çankırı'ya, Trabzon'a, Van'a, Kars'a, Edirne'ye, hatta bu illerin ilçelerine, beldelerine bile doğalgaz gidecek. İşte bu yüzden biraz önce Sayın Başkanımız Mustafa Bey söyledi, hayaldi dedi. Hatta hayal bile edemiyorduk dedi. İşte birçok hayali hamdolsun sizlerin duası ve desteğinizle gerçekleştirdik. Hayaller bir bir gerçek oluyor. İşte bu yüzden yaparsa AK Parti yapar diyoruz. Şehirlerimizin, şehirlerimizin o dönemki halini biliyorsunuz. Çöp, çamur, çukur siyaseti şehirlerimizi esir almıştı. Hava kirliliği deseniz o kadar almış başını gitmiş bir vaziyetteydi ki yaşı müsait olanlar bilir. Gazeteler aman sokağa çıkmayın, eğer çıkacaksanız maske dağıtıyoruz demişlerdi. Sayın Cumhurbaşkanımız doğalgazla ilgili yaptığı her konuşmada şu hususun altını çizmişti. Doğalgazı olmayan hiçbir şehir kalmayacak. İşte bu vizyon, bu kararlılık sayesinde hamdolsun bugün seksen bir ilimizin tamamı doğalgaza kavuşmuş oldu. Bugün Hakkari'deki vatandaşlarımız da Edirne'deki vatandaşımız da aynı konfordan yararlanır hale geldi. İkisi de bir düğme, düğmeye basarak evini ısıtıyor, ocağını yakıyor, suyunu ısıtır hale geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız batıda ne varsa doğuda da o olacak derken bunu kastediyordu. Batıda yaşayan da doğuda yaşayan da aynı sosyal gelişmişler, gelişmişlikten pay alacak. Hizmet ederken vatandaş ayrımı yapılmayacak demişti.
Sen, ben, şu bu yoktur. Mazeret, atalet, boş vermişlik yoktur. Birileri gibi milletin parasını, alın terini teröre ve terör örgütlerine peşkeş çekmek hele hele bizim kitabımızda hiç yoktur. Milletin rahatı, memleketin menfaati bizim için her şeyin önünde gelir. Bizler bu sorumluluk bilinciyle yürütüyoruz işimizi. Memleketin her köşesine gitmek, her bir vatandaşımızın hayatına dokunmak bizim boynumuzun borcu. Bugün de Dodurga'ya geldik, bu müjdeyle geldik. Hatırlarsanız seçim öncesi yine Mart ayı başlarıydı herhalde bu yıl içerisinde. Doğalgazı getirmeye söz vermiştik. Hamdolsun bugün bu müjdeyi sizlerle paylaşmak için buraya gelmiş olduk. Bütün hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. Dodurga ile birlikte sağ olun, bizler de sizlerle inşallah. Bugün Dodurga ile birlikte Oğuzlar ilçemize de gideceğiz. Dün Mecitözü'nde de doğalgazımızı orada yaşayan hemşehrilerimize buluşturduk. Özellikle hanım kardeşlerimiz bu işe en çok sevinecek. Buna biliyor, bunu biliyorum. Bir ömür boyu bizlere hayır duası edeceklerine de inanıyorum. Artık soba kur, kömür taşı, külünü boşalt, bütün bu eziyetler sona erecek. Tek bir düğmeyi çevireceksiniz, eviniz tertemiz ısınacak. İsi, külü, dumanı, artık her şey eskide kalacak. Bu rahatlık, bu konfor benim Dodurgalı hemşehrilerimin de hakkı. Sobalı evde oturmak nasıl zordur çok iyi bilenlerdenim. Bizim çocukluğumuz sobalı evlerde geçti. Ben bir memur çocuğuyum. Annem erkenden kalkar, sobayı yakar. Ertesi gün ilk işi o soğukta sobanın külünü boşaltmaktır. Tekrar yakardı. Kardeşlerim, bu işin cefasını çeken analarımızın, hanım kardeşlerimizin hakkı değil midir bu rahatlık? İşte bu anlayışla bu rahatlığı seksen bir ilimizdeki tüm şehirlerimize, tüm ilçelerimize götürmeye karar verdik. Ya tek tek de gerçekleştiriyoruz. Bugün itibariyle hemen hemen beş yüz yirmi ilçe ve il merkezine doğalgazla kavuşturmuş olduk. Öte yandan sadece evlerimizde hanımlarımız değil, esnaf kardeşlerim de artık dükkanlarını ısıtmak için işi gücü bırakıp soba yakmayla uğraşmayacak. Sabah Bismillah diyecek, dükkanını açacak, bir düğmeyle bütün iş yerinde ısıtmış olacak. Yavrularımız da okullarına geldiklerinde artık sınıfları sıcacık olacak. Bazı ilçelerimizde halen sıkıntılar var biliyorum.
Öğretmenlerimiz sabah erkenden yola çıkıyor. Okulu, sınıfları ısıtmak için büyük fedakarlık gösteriyor. Odunu, kömürü taşıyor, sobayı yakmakla ayrı ayrı uğraşıyor. Okul bitiyor, bu sefer sobanın temizliğiyle ayrı ayrı uğraşıyor. Hamdolsun hepsi geride kaldı. Hepsi gün gelecek, dost sohbetlerinde, dost meclislerinde bunları bir hatıra olarak dostlarıyla paylaşacak, anlatacak. Doğalgaz yaygınlaştıkça milletimizin hayat kalitesi de artıyor. Vatandaşlarımızın hayat standardı yükseliyor. Şehirlerimizin havası temizleniyor. Nerede bir zamanların havası? İnsanı hasta eden şehirleriyle Türkiye nerede? Şimdiki Türkiye nerede? Milletimiz her şeyin en iyisine layık. Bizlere bu aziz millete hizmet etme şerefi bahşeden Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Kıymetli Dodurgalı kardeşlerim, doğalgaz Türkiye'ye ilk defa bin dokuz yüz seksen yedi yılında geldiğinde yıllık tüketimimiz beş yüz milyon metreküp civarındaydı. Bugün ise yıllık yaklaşık elli milyar metreküplük bir tüketimle dünyanın en büyük on sekizinci, Avrupa'nın en büyük dördüncü doğalgaz pazarı ve piyasasını oluşturduk. Son dönemde hayata geçirdiğimiz doğalgaz depolama, L N G projeleriyle de sisteme esneklik kazandırdık. Yıllık sisteme üç yüz milyon metreküp gaz verme kapasitesiyle tükettiğinden fazlasını altyapımıza verebilen bir sisteme de sahip olmuş olduk. Hamdolsun tüm bu yatırımlarla artık doğalgazda arz güvenliği sıkıntımız kalmadı. Yani bu kış vanalar kapanacak mı, gaz bitecek mi, kesinti olacak mı tartışmaları Türkiye için tarih olmuştur, geride kalmıştır. Dağıtım, dağıtım ve iletim ayağında ise tabii gazı getiriyoruz ama bunu evlerinize getirmek için ana iletim hatlarını da taşıyoruz, şehirlerimize getiriyoruz, şehirlerimizde dağıtım sistemi yapıyoruz. İşte bunun için iki bin üçten bu yana AK Parti hükümetleri zamanında tam yirmi beş milyar liralık yatırım yaptık. İlk günden bugüne kadar da yüz kırk bin kilometrelik dağıtım şebekesini inşa ettik. Bunların çoğunu da özel sektör eliyle yaptık. İşte Çorum Gaz da bunlardan birisi. Bu ne demek biliyor musunuz? Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar doğalgazı vatandaşımızın ayağına getirmek için dünyanın etrafını üç buçuk kez kat ettik, hem de kazarak demektir. yüz kırk milyon kilometrenin, yüz kırk bin kilometrenin anlamı bu. Böylece altmış altı milyon vatandaşımızın kapısına kadar doğalgazı getirmiş olduk. Bugün yaklaşık on altı milyon abonemiz var. Aileleriyle birlikte düşündüğümüzde elli milyondan fazla vatandaşımız aktif doğalgaz kullanımı yapıyor ve konforundan da yararlanıyor.
seksen bir il merkezine iki bin on sekizin sonunda doğalgazı götürdük. Şehir merkezlerinin dışındaki ilçelere, beldelere de doğalgazı yaygınlaştırmak için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Gittiğimiz her yerde vatandaşlarımızdan tıpkı sizlerde olduğu gibi yoğun talepler geliyor doğalgazla ilgili. Biz de mevzuatta belirtilen teknik ve ekonomik kriterleri taşıyan yerleşim merkezlerine mümkün mertebe doğalgazı götürmek için gayret gösteriyoruz. Bu konuda BOTAŞ ve dağıtım şirketlerimiz, şirketlerimiz büyük bir fedakarlıkla çalışıyor. Hepsini bu gayretlerinden dolayı da kutluyorum. Kıymetli Çorumlu kardeşlerim, Aşık Paşa'nın, Akşemseddin'in, Ebu Suud Efendi'nin, Kul Mustafa'nın, Cemal Safi'nin şehri Çorum'un bizim gönlümüzde ayrı bir yeri var. Son on yedi yılda Çorum'a enerji ve tabii kaynaklar alanında tam bir nokta yedi milyar liralık yatırım yaptık. Çorum'da elektrikte, doğalgazda, madencilikte önemli yatırımlara imza attık. Biliyorsunuz Çorum'a gazı biraz önce ifade etti Sayın Ahmet Ahlatçı, iki bin dört yılında getirdi. Bugün Çorum'da yüz otuz bin üç yüz yirmi bir doğalgaz abonemiz var. Merkez ilçemiz Alaca, İskilip, Osmancık ve Sungurlu'da yaşayan vatandaşlarımız uzun zamandır doğalgazı kullanıyor. Böylece bu yıl içerisinde Dodurga, Mecitözü ve Oğuzları'nda doğalgaz kullanmaya başlamasıyla doğalgaza erişim Dodurga'ya verdiğimiz sözü başarmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ancak bizim işimiz bugün burada bitmiyor. Daha ulaşacak çok vatandaşımız, bizden hizmet bekleyen milyonlar var. Farkındayız. İnşallah imkanlar el verdikçe doğalgazın bütün yurt satında yaygınlaşması için elimizden gelen gayreti, çabayı göstermeye devam edeceğiz. Bu ülkeye, bu ülkenin insanına hizmet etmek bizler için büyük bir şeref ve onurdur. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır diyen Nebi'nin ümmeti olarak laf üstüne laf değil, taş üstüne taş koymanın gayreti içerisindeyiz. Her şey Türkiye için, her şey milletimiz için. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sözlerime son verirken Dodurga'nın doğalgazla buluşmasında emeği geçen sayın milletvekillerimize, valimize, Dodurga Belediye Başkanımıza, büyük bir özveriyle çalışan AK Parti Çorum İl Başkanımıza, Gençlik Teşkilatımıza ve Çorum'da doğmuş yine Çorum'a hizmet eden Doğalgaz Dağıtım Şirketi'nin çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı'na ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Şimdi zaman zaman duymuşsunuzdur, İş zekası olan insanlara ihtiyacımız var diye. O eksik bir ifade. Sadece iş zekası değil, iş ahlakı da aynı kişide buluşmuşsa Bizim için anlam ifade ediyor. İş zekası bazılarında olabilir. Hani çabucak köşeyi döneyim, işte yerine göre harama helale dikkat etmeyen insanlarımız olabilir. Ama iş ahlakı başta müşterisine, çalışanına, paydaşlarına, ortaklarına da hukukunu ve hakkını gözetmeyi gerektirir. O açıdan ne kadar e, sevinseniz azdır. Çorum'da bu özellikle birçok iş, iş insanı var. Ahmet Bey de benim gördüğüm, tanıdığım, yıllardır tanırım. Bunlardan birisi. Bugün de zaten burada bizimle birlikte. Başta Çorum olmak üzere bu bölgede birçok yatırımı hizmeti var. Ben ayrıca teşekkür ediyorum.